Merhaba gençler, bu ders eşeysiz üremeyi anlatacağım. Eşeysiz üremenin temelinde çoğunlukla mitoz bölünme vardır. Bu canlılar hızlı bir şekilde çoğalır. Eşeysiz üremenin en büyük avantajı budur. Canlı çok hızlı bir şekilde çoğalır eşeyli üremeyle kıyaslarsak. Eşeysiz üremeyle oluşan yavru hücrelerin genetik yapısı ana hücrenin genetik yapısı ile çoğunlukla aynıdır. Arkadaşlar çoğunlukla eşeysiz üreme ne yapıyormuş? Çeşitlilik sağlamıyor. Çeşitlilik olmaması durumunda bu canlılar değişen çevre şartlarına uyum sağlama olasılıkları düşer. Şimdi burada arkadaşlar çeşitlilik olmadığı için ne oluyor? Canlıların hepsi birbirine aynı oluyor arkadaşlar ve çevre şartları değiştiği zaman canlıların tamamına birden etki edebiliyor. Bu da adaptasyon yani uyum sağlamayı azaltıyor. Demek ki çeşitlilik neymiş? Canlıların uyum sağlamasını, adaptasyonunu arttıran bir özellik. Mesela insanlar çok çeşitli. Baktığın zaman koronavirüs bazı insanlara çok fazla etki etti. Çok ağır atlattılar. Hatta bazı insanlar öldürdü. Ama bazı insanlar ise bu koronavirüsten hiç etkilenmedi. Bu virüs enfekte oldu fakat ne oldu arkadaşlar? Çok az semptomlarla geçirdiler. Bu neden kaynaklı? Bizim çeşitliliğimizden kaynaklanıyor. Eğer hepimiz koronavirüse karşı aşırı duyarlı olsaydık bu virüs mesela insan ırkını tehlikeye sokabilirdi. Yani öyle düşünebiliriz. Bizim bakın çeşitliliğimiz ne yapıyor aslında? Bizi koruyor. Dolayısıyla çeşitlilik olmaması adaptasyon olasılığını düşürür. Bu da eşeysiz üremenin en büyük dezavantajı. Avantajı neydi? Hızlı olması. Dezavantajı ne? Çeşitlilik olmaması. Eğer çevre şartları değişmezse, eşeysiz üreme sayesinde korunmuş olan çevreye uyum nesilden nesile aktarılır. Bu ortamda meydana gelen nesillerin yaşama şansı yüksektir. Bakın burada dikkat edin. Eğer çevre şartları hiç değişmezse, düşünün ana canlı orada büyümüş, gelişmiş ve eşeysiz üremeyle çoğalmış. Yavru canlılar da ana canlıyla aynı özellikte kalıtsal olduğu için, kalıtsal olarak aynı özellikte olduğu için ne yapacak? Aynı şartlarda yine büyüyüp rahatlıkla çoğalabilecek. Ama burada dikkat edin, çevre şartları değişmezse. Eşeysiz üreme tarımda büyük bir öneme sahiptir. Eşeysiz üreme ile çoğaltılan bitki tohumla gelen çeşitliliğin neden olacağı olumsuzluklara karşı güvenlidir. Arkadaşlar tohum çeşitlidir. Niye? Tohum da eşeyli üreme ile oluşur. Bu sayede tohum ana canlıdan farklıdır. Hatta her tohum birbirinden farklıdır kalıtsal olarak. Tohumda çeşitlilik olduğu için çeşitliliğin neden olacağı olumsuzluklara karşı güvenli. Ne yapıyoruz? Eşeysiz üremeyle kaliteli ürünler hızlı ve kontrollü bir şekilde üretilir. Yani şöyle bir örnek verecek olursak, Şimdi mesela size bir komşu geldi, kayısı ağacınızı çok beğendi. Şimdi bu kayısının çekirdeğini alıp ekse oradan aynı ağaç çıkmaz. Niye? Çekirdek o kayısının tohumu olduğu için farklı bir kayısı çıkabilir. Fakat o kayısının ağacın dalını koparıp o dalını köklendirerek ekse o daldan ne yapar? Yine aynı kayısı çıkar. Dolayısıyla eşeysiz üreme ne yapıyor? O beğendiğimiz, o çok verimli olan, kaliteli olan ürünü aynen yetiştirmemizi sağlıyor. Bu yüzden tarımda çok önemli. Eşeysiz üreme çeşitleri arkadaşlar bölünerek üreme, tomurcuklanmayla üreme, sporla üreme, rejenerasyonla üreme, partenogenez ve vejetatif üreme olmak üzere bu 6 çeşit üremeye arkadaşlar tek tek anlatacağız. Bölünerek üreme arkadaşlar bakteri, arke, amip, öglena gibi bakın tek hücreli canlılarda görülür. Bu çok önemli arkadaşlar. Bölünerek üreme tek hücreli canlılarda görülür. Mesela en çok karşıtı mesela solucan. Solucan'da da birazdan göreceğiz. Solucan'da böldüğümüz zaman iki tane solucan oluyor. Ama o ileride göreceğiz. Rejenerasyonla üreme. Bunu şuradan ayırın. Solucan tek hücreli mi, çok hücreli mi? Tabii ki çok hücreli. Dolayısıyla bölünerek üremeden bahsedemeyiz. Bölünerek üreme bakın vurguluyorum. Tek hücreli canlılarda görülür. Belli büyüklüğe ulaşan hücreler DNA'larını eşler ve bölünme gerçekleştirir. Bakın burada paramesyum enine bölünmüş. Burada öglena bakın boyuna bölünmüş. Amip ise böyle her yerinden bölünebilir. Tomurcuklanmayla üreme ana canlı üzerinde mitoz bölünme ile tomurcuk şeklinde bir veya birden fazla çıkıntı oluşur. Bakın bira mayası, bakın burada görüyoruz. Burada bir çıkıntı olmuş. Arkadaşlar bira mayalar bir mantardır arkadaşlar. Mantarlar da görmüştük zaten. Bir mantar çeşididir. Dolayısıyla mantarlarda bakın görülüyor. Bira mayasında görülüyor. Hidra ve mercan bunlar da bir hayvan çeşididir. Hayvanlar da görmüştük omurgasız. Ve hidra ve mercanla da bakın tomurcuklanarak üreme, bakın burada bir tomurcuk oluşuyor. Ve bu tomurcuk sonra anne canlıdan ayrılıyor ve böylece yeni bir canlı meydana geliyor. Bölünerek üremeden farkı ne? Bölünerek üremede ikisi eşit büyüklükte oluyordu. Bakın burada küçük bir tomurcuk meydana geliyor. İkinci fark, bölünerek üremede ana canlı korunmuyor. Ana canlı ikiye bölündüğü için iki yavru oluşuyor. Bakın burada tomurcuk çıktıktan sonra ana canlı tekrar burada kalıyor. Yani ana canlı burada korunuyor. Burada tomurcuk ayrıldıktan sonra bakın ana canlı kendini muhafaza ediyor ve tekrar tomurcuk, tekrar tomurcuk verebiliyor. Bu da bölünerek üremeden ikinci farkı. Arkadaşlar eğer tomurcuklanan canlı ana bireye bağlı kalıyorsa biz buna polip diyoruz. Mesela bakın burada ana bireye bağlı kalmış.
Eğer ana canlıdan ayrılıp serbest olarak, buna ne diyoruz arkadaşlar? Medüz diyoruz. Eğer bu ana canlıdan ayrılırsa ve o şekilde yaşarsa buna da medüz diyoruz. Mesela deniz anası medüze örnektir. Bu medüzlerde tomurcuklanma görülmez. Mesela hidrada tomurcuklanma görülür ama deniz anasında tomurcuklanma görülmez medüz olduğu için. Demek ki bağlı yaşıyorsa polip, eğer ana canlıdan ayrılıyorsa medüz. Evet, sporla üreme eşeysiz üremeden diğer bir çeşidimiz. Sporla üreme spor olarak adlandırılan özelleşmiş hücrelerle oluşur. Sporlar etrafı kalın bir örtüyle çevrili olan olumsuz ortam koşullarına dayanıklı hücrelerdir. Sporlar uygun ortam şartlarında çimlenerek gelişir, yeni bir canlıyı oluşturur. Sporlar mitoz veya mayoz bölünme sonucu oluşabilir arkadaşlar. Yani sporlar her zaman mitozla oluşmaz. Bazı canlılarda sporlar mayozla oluşur. Eğer tabi mayozla oluştuysa bu sporlar çeşitlilik sağlar ama sporlar mitozla oluştuysa çeşitlilik sağlamaz. Sporlar döllenme olmaksızın gelişim gösterir. Arkadaşlar sporlar bir üreme hücresidir. Yani canlının çoğalmasını sağlar. Ama arkadaşlar bu sporlar bir gamet değildir. Dolayısıyla döllenme görülmez arkadaşlar. Sporlar döllenmez. Döllenmediği için ne diyoruz arkadaşlar? O yüzden eşeysiz üremedir. Sporlar ne yaparlar? Oluştuktan sonra toprağa düşünce toprakta çimlenmeye başlarlar. Döllenme olmaksızın. Evet, partenogenezle üreme. Partenogenez döllenmeyen yumurtanın gelişerek yeni bireyi oluşturması. Bakın ne kadar ilginç. Mesela bir insan düşünün. Bir insan dişisinde yumurta döllenmezse ne olur? O yumurta atılır. O yumurta gelişmez. Biz bunu böyle biliyoruz arkadaşlar. Eğer bir yumurta döllenmezse o yumurta gelişemez. Döllenmesi lazım. İşte partenogenez bu olay bir istisnası. Döllenmeyen yumurtanın gelişerek yeni bireye dönüşmesi. Bakın ne kadar ilginç bir üreme şekli. Örneğin bal arılarında kraliçe arının mayozla ürettiği yumurta döllenmeden mitozla gelişerek erkek arıyı oluşturuyor. Arılarda arkadaşlar bal arılarında sadece kraliçe arı yumurtlayabilir. İşçi arılar da dişidir ama onlar yumurtlayamaz. Kraliçe arının oluşturduğu yumurtalardan döllenmeyen yumurtalar gelişerek ne yapıyormuş? Erkek arıyı oluşturuyor. Yumurta döllenme olmaksızın geliştiği için erkek arılar haploid olarak gelişir. Şimdi onu önce bir şurada gösterelim, sonra sorumuzu soralım. Şimdi kraliçe arı bakın 2N yani diploid.
Mayozla ne oluştu? Yumurtalar olur. Yumurtalar ise bakın yumurtalar ise haploid. Çünkü mayoz bölünmeyle oluştuğu için. Bakın bu yumurta döllenirse zigot oluşuyor ve zigot dişi yavrular oluşturuyor. Ama bakın bu yumurta döllenmeden haploid olarak gelişirse işte burası partenogenez. Bakın erkek arıyı oluşturuyor. Yumurta döllenmeden haploid gelişirse mitoz bölünmelerle tabi büyüyor. Erkek arıyı oluşturuyor. Şimdi erkek arı dolayısıyla haploid. Çünkü yumurta döllenmeden gelişti. Dolayısıyla erkek arı haploid olduğu için spermlerini mayoz oluşturamaz. Bakın erkek arı haploid olduğu için spermleri arkadaşlar mitozla oluşturabilir. Sorumuzun cevabını verdik. Erkek arılar hangi bölünmeyle sperm oluşturabilir? Tabii ki mitoz bölünmeyle. Niye? Çünkü haploid olduğu için. Dişi arı diploid olduğu için mayoz bölünmeyle yumurta oluşturur. Kraliçe arının mayozla ürettiği yumurtalar döllenirse dişi arı oluşur. Yumurta döllendiği için dişi arı bakın diploiddir. Dişi arılar da arkadaşlar beslenme şekline göre işçi veya kraliçe arıya dönüşür. Bakın burası bir cinsiyet belirleme değildir. Mesela bununla alakalı sorular da çok çıkıyor. Bakın burada bir cinsiyet belirleme durumu yoktur. Bu da dişidir. Bu da dişidir. Ama bu dişi kısır, bu dişi ise üretken, yumurtlayan dişidir. Sonuçta ikisi de dişi olduğu için bu beslenme bir cinsiyet belirlemiyor. Sadece kısırlık veya üretkenliğini belirtiyor bu beslenme şekli. Diğer bir eşeysiz üreme, rejenerasyonla üreme. Bazı canlılarda kopan vücut kısımlarının kendini tamamlayarak yeni bireye dönüşmesi. Ancak pek çok canlı çeşitli nedenlerle kopan veya zarar gören organ ya da dokuları yeniden yapılandırma özelliğine sahiptir. Buna rejenerasyon denir. Şimdi her rejenerasyon üreme değildir arkadaşlar. Mesela bizim parmağımız yaralandı, sonra tekrar kendini yeniledi. Bu da bir rejenerasyondur ama üreme değildir. Üreme olması için canlıdan kopan parçanın kendini yeni bir canlıya tamamlaması lazım. Hayvanlarda canlının gelişmişlik derecesi ters orantılıdır. Yani gelişmişlik düzeyi arttıkça rejenerasyon yeteneği azalır. Şöyle bir grafik çizersek arkadaşlar şuraya. Bununla alakalı mesela bir grafik olarak gösterelim bunu. Şimdi bu canlının gelişmişlik düzeyiyle rejenerasyon ilişkisi arkadaşlar. Şurası rejenerasyon yeteneği olsun. Bu da gelişmişlik. Bakın gelişmişlikle ters orantılıdır. Gelişmişlik azaldıkça rejenerasyon artıyor bakın arkadaşlar. Bu şekilde ters orantılı. Demek ki canlının gelişmişlik düzeyiyle rejenerasyon düzeyi ters. Mesela omurgasızlarda mı daha fazla rejenerasyon vardır? Omurgalılar mı? Omurgasızlar gelişmemiş olduğu için omurgasızlarda rejenerasyon daha fazladır.
Planaria, deniz yıldızı ki planaryayı burada görüyoruz. Canlılarda rejenerasyon sistem düzeyinde olduğu için aynı zamanda eşeysiz üreme olarak kabul edilir. Örneğin planaria parçalara ayrılırsa her bir parça kendini yeni bir canlıya tamamlar. Deniz yıldızı da arkadaşlar, deniz yıldızının kollarını merkezi diskten gelecek şekilde bölersek, bakın şöyle bir deniz yıldızı çizelim. Eğer deniz yıldızının bir kolunu, pardon. Şimdi deniz yıldızının, şuraya çizelim biraz daha büyütüp. Deniz yıldızının bir kolunu koparırsak, ama nasıl koparacağız? Merkezi diskten parça alacak. Bakın şu şekilde merkezi diskten parça alacak şekilde, şurası merkezi disk. Bu şekilde bu kolu koparırsak, bu kol, kopan kol kendini yeni bir deniz yıldızına tamamlar. Tabi bu da yine kolunu tekrar yeniler ve böylece bakın iki tane deniz yıldızı meydana gelmiş olur. İşte kopan kol kendini yeni bir deniz yıldızına tamamladığı için arkadaşlar burada rejenerasyonla üreme söz konusu. Yengeç, semender, kertenkele canlılarda organ düzeyinde rejenerasyon görülür. Kertenkele kopan kuyruğunu, semender kopan bacağını, yengeç kopan çenesini yenileyebilir. Ancak kopan bacak, çene, kuyruk yeni bir canlı oluşturmaz. Bu durum eşeysiz üremeye örnek olamaz. Niye? Kopan parça kendini yeni bir canlıya tamamlamadı. Gelişmiş yapılı omurgalılarda ve insanda yenilenme daha çok bazı dokuların yenilenmesi, yaraların iyileşmesi, yani doku düzeyindedir. Dolayısıyla bizde de bir rejenerasyonla üreme yok. Mesela kemiğin, kırılan kemiğin tekrardan kaynaması gibi. Vejetatif üreme. Şimdi rejenerasyon hayvanlardaydı. Vejetatif üreme ise arkadaşlar bitkilerde. Aslında ikisi de kendini yenilemeye dayanıyor. Ama biri hayvanlarda, öbürü bitkilerde. Vejetatif üreme de aynı rejenerasyonla üreme gibi kendini yenilemeye dayanıyor. Bitkilerde görülüyor. Mitoz ve yenileme esasına dayanıyor. Bitkinin gövde, dal, yaprak gibi kısımlarının uygun şartlarda köklenmesiyle yeni bitkiler meydana gelir. Bu yolla kalıtsal olarak atayla aynı özellikle bireyler elde edilmiş olur. Hani az önce vermiş olduğum bu kayısı ağacı örneğindeki gibi. Örneğin çok beğendiğimiz bir kayısı ağacının tohumunu ektiğimiz zaman oluşacak yeni kayısıda beğendiğimiz özellikler olmayabilir. Çünkü ne dedik? Tohum eşeyli üremeyle oluşuyor. Fakat bu kayısı ağacının dalını kesip uygun şartlarda köklendirerek ektiğimiz zaman ana canlının genetik kopyasını yetiştirmiş oluruz ve böylece istediğimiz özelliği aynen almış oluruz. Vejetatif üreme tohumla üremeye göre daha kısa sürede gerçekleşir. Çekirdeksiz üzüm, muz gibi tohum oluşturamayan bitkiler bu yolla çoğaltılabilir. Çeşitli örneklerimiz var.
Ayrık otu, zencefil, zambak gibi rizom denilen toprak altı gövde. Bakın şu toprak altı gövdedir. Bu gövde çeşitli bölgelere kök salarak oradan yeni ayrık otlarının çıkmasını, zencefillerin çıkmasını sağlar. Mesela çilek bitkisinde böyle sürünücü gövde vardır. Bakın bu sürünücü gövde. Gövde toprakta sürünürken bazı bölgelerde toprağa kök salabilir. Toprağa kök saldığı zaman ne yapar? Orada yeni bir çilek çıkar. Yumru arkadaşlar mesela patates. Arkadaşlar bu arada bu patates bitkilerde bir tohum değildir. Bu patates arkadaşlar bitkilerde bir depo köktür. Bu depo kök olan patatesin bakın böyle nodül adı verilen bölgelerde bu şekilde çimlenmeler olabilir. Bu gözlerden çıkan çimlerle ne yapar? Bu patatesin aynı kopyası oradan gelişir. Çelikle üremede bir bitkinin dalını kestiğimiz zaman o dalı ne yapıyoruz? Bir bardakta mesela köklendirip ekiyoruz arkadaşlar. Mesela gül ağacında çok yapılıyor. Çelikle üremenin başka bir şekilde aşılamadır. Aşılama arkadaşlar bu bitkide biz bu dala aşı diyoruz veya kalem diyoruz. Buraya da anaç diyoruz. Anaç arkadaşlar kökün sahibidir. Kökü gelişmiş olan, kökü iyi olan bir anaca bu şekilde aşılama yapılabilir. Bu aşı burada ne yapıyor arkadaşlar? Büyüyüp gelişerek burada arkadaşlar yeni bir dal gibi oluşuyor ve meyveler veriyor arkadaşlar. Şimdi aşılama tekniği ile farklı türlerin ya da aynı türe ait farklı çeşitteki en iyi özelliklerin tek bitkide birleştirilmesi sağlanır. Örneğin üstün kaliteli üzüm üretiminde kullanılan meyve kalitesi yüksek aşı, mesela bu aşının meyve kalitesi yüksek. Topraktaki hastalık etkenlerine dayanıklı anaca ne yapılıyor? Bu şekilde ekleniyor. Çünkü meyvenin kalitesi aşının genleri tarafından belirlenir. Ha burada yeni üzümler çıktığında ne olacak? Bu aşının genetik yapısına göre yeni üzümler çıkacak. Normalde bu aşının nedir? Anaç bitkinin mesela kökleri iyi gelişmemiştir, kökleri zayıftır ama kaliteli bir bitkidir, meyvesi kalitelidir. Bu ne yapıyoruz? Kökü gelişmiş olan bir anaca bunu ekliyoruz. Ama şunu da söyleyelim. Aşılama tekniği öyle her bitki istediğimiz bitkiye yapamayız arkadaşlar. Birbirine yakın türler olması lazım. Mesela kayısıyı şeftaliye yapabiliriz. Mesela ayvayı armuda yapabiliriz. Bakın farklı türleri birbirine yapabiliyoruz. Ayva ile armut. Ama bunlar birbirine yakın akraba türler olmalı. Kayısıyla şeftali gibi. Evet, bu şekilde konumuzu da bitirdik. Vejetatif üremeyi de anlattık. Arkadaşlar videonun açıklamalar kısmındaki soruları çözmeyi unutmayınız.